Simit yeriz değil mi?
Olur.
Usta kolay gelsin.
Eyvallah ustam, sağ olasın.
İki simit versene abi bize.
İki tane.
Hı hı.
Hemen vereyim.
Kızarmışlardan olsun ama.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şöyle vereyim.
Teşekkür ederiz. Yemek buldun ye.
İyi günler.
İyi günler. Dayak buldun kaç. Ha? Dayak deyince Tolga nasıl?
Tolga mı?
Hı.
İyi. İyi de niye dayak deyince aklına Tolga geldi ki?
Kulüp kurduk ya Tolga'yla.
Ne kulübü?
Oyluma yamuk yapanları dövme kulübü.
Abi ya. Ben de bir şey diyeceksin sandım.
Abisinin güzeli.
Annem haklı. Biliyorum. Söylediği her şeyde haklı ama çok ağrıma gidiyor Ozan. Böyle birden beni gözden çıkartmış olması çok canımı acıtıyor.
Şş, tamam, üzülme. Geçecek, düzelecek her şey. Sadece zaman gerekiyor biraz, tamam mı? Asıl babam değişmeyecek.
Onu hiç aklım almıyor. Ne ara böyle bir adam oldu? Nasıl değişti bu kadar? Ya hiç böyle bir insan değildi baba.
Kızım belki de hep böyleydi. Biz görmüyorduk. Ya da görmek istemiyorduk.
Belki de. Neyse geç kalmadık mı? Yani sen işe gitmeyecek misin?
Gideceğim birazdan.
Ne oldu? Mutsuz gibisin.
Ya Oltan amca beni hayrına mı çalıştırıyor anlamadım.
Nasıl yani?
Hala para falan konuşmadım.
Hadi ya.
Evet. Her gün şantiye gidip geliyorum ama ben orada çalışıyor muyum, çalışmıyor muyum bilmiyorum yani. Sana şunu.
Ne o? Hayır, hayır, hayır Ozan saçmalama.
Abinim kızım ben senin. Abiler kardeşlerine destek olur.
Ya Ozan hayır.
Ya ne Ozan? Yok param. Biliyorum.
Ya senin de yok. Senin var mı sanki?
Bulurum ben. Sen dert etme. Al. Oltan amca arıyor. Efendim Oltan amca.
Ozan? Hesabına bir maaş yattı. Bakar mısın? Eğer memnun kalmazsan ara beni. Ha bir de evraklarını hazırlayıp şirkete bırakır mısın? Şantiye şefi olarak girişin yapılacak.
Tamam. Tamam Oltan amca. Çok sağ ol. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Maaşım yatmış kızım. Şantiye şefi olarak işe başlıyorum.
<laughs> Ya şaka yapıyorsun, hayırlı olsun. Oh be, bak ne konuşuyorduk, ne oldu Ozi?
Bu ne ya?
Ne oldu? Çok mu az? Ya olsun. Yuh! <laughs> Ya yuh! Ozan bu ne?
Uğurumsun sen benim. Gel buraya gel. Ha Refik abi ben de seni arıyordum ya.
Ne oldu?
Ya ben çıkıyorum da onu söyleyecektim. Oltan Bey'e bir merhaba diyeceğim.
İyi, git. Dallamaya bak. Oltan Bey'e merhaba diyecekmiş.
Abi çok dolanıyor yalnız bu çocuk.
Nasıl?
Her şeyi didikliyor.
Aynen abi.
Abi hiç hoşuma gitmiyor be.
Kabloları 50 metrelik bobinler halinde almışız. Hatta bunun faturası burada.
Evet.
Ama bizim şantiyedekiler 30 metrelik. Bak. Hatta bazılarının böyle üstünü karalamışlar. Ama arkalara bakınca 30 metreyi görüyorsun. Başka da var böyle Oltan amca. Yani inceleyince bir sürü kalemde tutarsızlık yakaladım.
Çalıyorlar yani. Oltan Kaşifoğlu'ndan çalıyor.
Hem de büyük çalıyorlar. Bu işin arkasındaki kişi belli.
Refik. Alo Necip. Maslak Şantiye'nin bütün faturalarını inceleyeceğim. Çay, kahve, çivisine kadar. Hepsi akşama masamda olsun. Tamam. Ozan? Maaşından memnun musun?
Çok, çok sağ ol Oltan amca. Maaşımın yarısını doları çevirip zaten
Rahat ol oğlum. Önce bir kafanı toparla. Hı? Hem senin babanın 20 milyon doları var.
var da kendine var. Babam bizi sildi.